Ama bu gelişen mesela en son işte birkaç gün önce ne tanıtıldı?
Zombilerin de
ChatGPT 4 çıktı mesela.
Evet, ben müthiş kullandım.
Yani bambaşka bir şey ve buna karşılık işte daha bugün Google başka bir yapay zeka platformunu ondan sonra ortaya çıkarıyor.
Bing'in görsel.
Bard isminde.
Videolusu gelmiş daha yeni.
Ne?
Video yani bir şey
Görseli de vardı.
Evet.
yazıyorsunuz ve onun bir videosunu da oluşturabiliyor artık.
Videosunu çıkartıyor. Yani tam işte bu Plüto Kova 23 Mart. Kova her zaman dijitallikle, insan haklarıyla, uzayla, teknolojiyle ve bilimsel gelişmelerle çok ilişkilidir ve Plüton'da değişim dönüşümle çok ilişkilidir. Ve artık bu anlamda çok büyük değişimlerin ve dönüşümlerin olacağı bir sürece giriyoruz ama
Dinçer, bence söylediğin en haklı ve güzel tarafı bunun. Toplumun ötekileriyle onu kapsayan bir şey.
tabii bu da var işin içerisinde.
Yoksa ben ChatGPT 4 falan filan gibi bir şeyden mutluluk duyamıyorum. Çünkü
Ama sizin kuşağınız duymayacak zaten.
Ama
Size yapmıyorlar ki bunu.
Bize yapma.
Siz değil artık.
Biz yokuz biz.
Sizden zaten vazgeçtiler.
ama bu arada
Biz yok, biz yok.
tabii hayır, böylesi de hayır, böylesi de doğru.
Bence de veremli bir şey değil bu arada.
Yahu doğru tabii ki bana yapmıyor.
Size yapmıyorlar ki.
Ama şunun için yapılması da okula ödev hazırlayan çocuk için yapılması da aynı şekilde kötü. Çünkü hep bir orijinallik peşindeyiz. Değil mi? Özellikle sanat ve entertainment dünyasındaki insanlar hep bir orijinallik peşindeyiz ve ben şu anda ya evet tabii ki yani zaten biz bu postmodern ve post-truth dünyada zaten orijinaliteyi arıyoruz, bulmaya çalışıyoruz.
Evet. O orijinallikle bir yaratım süreci, bir şeyler yapmak istiyorsun.
Hem insana, aşık olacağımız insanda bile bir orijinallik bulmaya çalışıyoruz. Ya da bir sanat eserinde ya da bir edebiyat bir şeyde ya da bir şarkıda, her şeyde bir yaratıcı bir şey bulmaya çalışıyoruz. Şimdi daha da fena. Yani benim işimi daha da güçleştiriyor.
Peki ben bir şey soracağım. Çok özür dilerim. Çocukluk dönemimde evimdeki ansiklopedi sayısı belliydi. Markaları belliydi zaten. Hani 12'li, 24'lü şeyler vardı.
Doğru.
Ve biz ödevlerimizi buradan alıyorduk.
Oradan bak.
Yani aslında kaynaklar sınırlıydı. Sınıfa bir gidiyorduk. Herkes ya işte ana bilmem neden bir şeyden vesaire oradan alıyordu. Yani çok orijinallik bir şey yoktu. Ya da öyle bir yaratıcılık yoktu.
Ama bir dakika, isimlerini söyleyelim zaten yazı Ana Britannica ya da Meydan Larousse daha eski.
Kaynaklar sınırlıydı en nihayetinde. Evet. Meydan Larousse gibi
Evet ama o sana...
Hangi gazeteyi aldığına bağlı olarak.
Onların evinde olmayan tayfada Beyazıt
Ya
ya da kütüphanelere
Kütüphanesi'ne gidiyordu zaten.
Dinçer'cim ama Ana Britannica ya da Meydan Larousse sana şu kadarcık bir şey veriyordu.
gidiyordu.
Şu kadar yani bir ya da bir karış şu kadar.
Tabii.
Yani sen oradan hakikaten bir şey üretmek zorundaydın. Benim derdim o orijinalite olarak.
şöyle ben
Şimdi de size bu sistemler bir şey verdiği zaman
Sınırlı sayılı kaynakla bir şey üretmekten bahsediyorsun.
aslında gene kaynaklarınız sınırlı. Sadece bunun önünüze gelen argümanlar değişti sadece.
Aslında üstüne koyarak.
Bir şey değişmedi ki.
Sadece bunu işte diyor ki bana bu şimdi onu da yarattırabilmen için belli komutları vermen gerekiyor. Yani senin belli bir hayal gücünün olması gerekiyor. Bir yaratıcılığın olması gerekiyor onu oradan o veriyi alabilmen için. Eğer sen NATO kafa NATO mermersen zaten onu da kullanamayacaksın zaten.
Benim söze girmeme gerek kalmadı ben.
Evet. Önemli değil ki. Ha Anna Britannica'dan bu paragraftan bir oturup bir tez yazmışsın. Hani o çünkü çalışıyor ve yazabilmişsin. Ha o ChatGPT veya başka versiyonlarıyla doğru kodları girerek, doğru kelimeleri girerek, doğru anahtar şeyleri girerek oradan veri almışsın. Sen onu zaten beceremiyorsun, onu da beceremezsin zaten. Fark etmez ki.
Ya evet.
Bir de artık gündem değişti artık yani. Artık yaratıcılığın tanımları değişiyor, her şeyin tanımları değiştiği bir giriyoruz.
Ya ben bunu memnuniyetle kabul ediyorum. Zombi muamelesi görmeyi, buna da hazırım, bayılıyorum da bu konuya ama
Ya ben galiba kabul edemiyorum ya.
Dinçer'in bir şeyi savunurken sevinç içerisinde olması. Yani ben hayır, Dinçer'le ilgili bana soru sordu diyor. Yani hayır diyor ki zaten sizin için değil.
Siz Tamam okey zaten.
Defolun. Müşteri değilsiniz. Ya, tamam evet.
Ben bu arada
Hayır, ayrıca da bu komik bir şey yani. Şimdi ben bu yaşta gidip mesela diyelim ki beyaz bir silip mayo almaya gidiyorum filan ve diyelim ki bu çocuklar gibiyim yani onların kütlesine sahibim, yakışıklıyım o kadar.
Yakışıklı.
yetenekli
Mesela orada da tezgahtar diyebilir ki ya bu sizin için değil ama onlar bu gelişimden yararlanarak bir kendilerine 3 beyaz silip mayo söyleyebilirler bu yaz denize girmek için.
İnşallah söylemeyiz. <laughs> Gelmeden önce İnşallah yapmayız.
İnşallah yapmazsın.
Ve bu çok eğlenceli olur yani bir şeyin ona göre olmaması da yani. Onlar mesela bir ekip olarak beyaz silip mayolarla denize girseler bu yaz.
ama yani işte tehlikeli bir yapay zeka, bu sonuca bağlayabiliriz.
Evet.
Eğer sonuç buysa, sonuç böyle bir şeyle
Bunun görseli yaratılabiliyor.
Yani.
karşılaşmasıysa insanlığın, bence de tehlikeli. Ben demin tam tersini düşünüyordum ama yani bizim donlu halimizse yapay zekanın gideceği yer tehlikeli.
Ama ben bir dakika bir burada Dinçer'den bir jargon. Ne halimiz?
Beyaz donlu halimize hazır değil dünyaya.
Beyaz don demedim, silip mayo dedim.
Slip mayo ya.
Silip mi?
Beyaz don.
Ha, çok özür dilerim.
Senin aklın nasıl çalışıyor?
Ben niye öyle hayal ettim?
Ağzından yel alsın.
Donla mı yüzüyorsun?
Abi Allah Allah.
Ne beyaz donu ya, ben beyaz don demedim.
Demek ki bunu arzu ediyorsun.
Hayır,
Sen donla mı
Bak
beyaz don demedim.
yüzüyorsun bu ay?
Ben beyaz silip mayo dedim.
bilinçaltı nasıl çalışıyor?
Evet çok, ha beyaz oradan ben çok özür
Evet beyaz. Beyazdan direkt dona bağladın.
Beyaz silip mayo
dilerim.
Biraz daha klasik bir <laughs> insan olduğunu belli etti bu anda.
genelde hep dilimdedir. Çünkü biz de, ama bu da eski zombice bir şey. Yani çok uzun yıllar önce Modern Talking diye bir grup vardı, hatırlıyorsunuz. O Modern Talking'deki uzun saçlı olan çocuğun galiba Türkiye'ye gelmişti ve beyaz silip bir mayoyla güneşlenmiş ve bunu gazetelerde manşet manşet böyle mayo giyilir mi diye ondan sonra şey yaptılar.
Yeter.
Çok yakın çekimleri falan vardı beyaz silip mayonun, oradan dolayı.
Çünkü bizde silip dedin mi leopar desendi.
Yani bir insanın
<laughs>
Ama o bende bir etki yaratmış. Yani orada bir bütün basın onu şöyle algılamıştı. Yani bize ne göstermeye çalışıyorsun? Çünkü o...
Modern Talking.
Evet ama o çocuk böyle uzun saçları işte makyajla çıkıyordu, konser veriyordu filan.
Modern.
Ya bizim bütün basın şuna alınmıştı. Çünkü orada neydi? Dieter hangisiydi? Sarışın.
Dieter sarışın olan, gitarist olan.
Evet evet, o Almanya'da çok...
Piyano.
Evet, sonra müzik yarışmaları filan da produce etti falan, önemli bir... Bu öbürü Thomas mı?
Öteki Thomas'tı galiba. Thomas'tı galiba.
Thomas'ın uzun simsiyah saçları olması, dudağına da ruj sürmesi, böyle bu kadar şey olması, herkes de bu efemine hali bir gönül ferahlığımı yarattı bilmiyorum. Sonra bu sevgilisiyle beraber geldi, bir kadınla beraber. O beyaz silip mayoyla uzanınca sere serpe, vücudu da çok güzel. Alındı bütün basın. Bizim basın, yani dünyada bir tek bizim basın alındı. Bize ne göstermeye çalışıyor diye. Yani
Bizim kafamız çok karıştı <laughs> kızgınlığa.
eskisi gibi şarkı söylesene ya filan.
Hemen niyeti sorgulamış.
Yani anlatabiliyor muyum? Fakat bu Dinçer'den ben bir jargon öğrendim ve bunu kullanacağım.
Eyvah.
Söyle.
Sizin için değil.
Abi muhteşem.
Ya
Yani ben bunu bu tartışmalarda bir şeyleri söyleyeceğim mesela, sonra da döneceğim diyeceğim ama senin için
Muhteşem.
ama bu sizin için değil.
değil falan.
Ya
Çok güzel. Bu, hakikaten müteşekkirim. Bana çok hayatım boyunca bundan sonrası için gerekli olacak bir şey öğretti.
ben en iyisi susayım artık, hiç konuşmuyorum.
Hayır. Ay Dinçer'e şimdi şunu sormak istiyorum. Dinçer, seni çok sıkıştırıyorlar. Seçim sonuçları ne olacak ve bir dahaki deprem nerede olacak diye. Böyle bir şey senin uğraştığın bilimde bilinmesi mümkün bir şey mi? Seçim sonuçları ya da deprem.
Hemen açık. Önce bir deprem üzerinde bir konuşmak istiyorum aslında.
Lütfen.
Bir açıklamasını yapayım. Çünkü bununla ilgili Türkiye'de özel bir üniversitede yapay zeka ile ilgili <laughs> bir profesörle birlikte astrolojik işaretlerin depremlerle bir ilişkisi olup olmadığına dair bir araştırmaya girdik biz ve dünya üzerindeki şu ana kadar bir kısmını şu an, çünkü çok yeni bir proje bu arada, meydana gelen depremlerle gökyüzü işaretleri arasında, korelasyon arasında mantıklı tutarlı bir ilişki var mı? Ve bu ilişkiden yola çıkarak acaba gerçekten önümüzdeki yıllar içerisinde işte bilmem kaç aralığında büyüklüğünde bir deprem tahmin edilebilir mi çalışmasına başladık bu arada ve bunu da yapay zekaya tahmin ettirmek gibi bir niyetimiz var bu arada. Böyle bir hedefimiz var. Ve biz şu ana kadar bir yapay zeka yazılımı aslında ve çok yeni bir şey bu.
Bu bir yazılım mı, çok pardon? Yapay zeka. Okey.
Şimdi şu ana kadar yaptığımız çalışmalarda şunu gördük, veri şunu gösterdi bize. Depremlerin olmuş olduğu zamanlarda dünya üzerindeki işte çok yüksek oktavlı yüksek Hitler ölçeğinin adını şu an unuttum. O ölçekli depremlerde gökyüzünde sürekli bir şekilde şunu gördük biz.
Richter.
Boğa, Oğlak, Başak burçlarında bir dolunay, bir yeni ay ya da önemli işte küçük güneşe yakın olan küçük gezegenler değil de daha güneşten uzak olan büyük gezegenlerin bu burçlarda olması ve birbirleri arası bir korelasyon içerisinde olmasına dair anlamlı bir veri var. Ama şimdilik anlamlı. Yani çünkü atıyorum şu an belki biz 20 depreme baktık ama belki 200 depremde bu anlamlı veri anlamsıza dönebilir bu arada. Yani şu an çok net bir şey söylemek çok büyük bir hata olur. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi astroloji aslına bakarsanız bir sembol dili. Yani astrolojik anlamda bir göstergenin bir tane anlamı yok. Ne yazık ki birden çok anlamı var. İşte atıyorum bu en son Hatay'da meydana gelen bu üzücü deprem zamanında gökyüzünde Aslan Burcu'nda tam da o gün bir dolunay meydana gelmişti. Ve aslında Boğa Burcu'ndaki yine toprak grubu olan Boğa Burcu'ndaki Uranüs'le bu Aslan Burcu'ndaki dolunayın sert bir kontağı vardı. Ve buradaki bu kontak aslında bize şunu gösteriyordu. Deprem olabilir, olabilir ama tek açılım bu değildi. Çünkü bu bize ekonomik anlamda bir sarsıntıyı da getirebilirdi. Bu bize Uranüs olduğu için işin içerisinde bir grev de getirebilirdi. Çünkü Uranüs isyanlar ve grevler demektir. Uranüs bunun dışında hava yollarıyla da ilişkilidir bu arada. Belki hava yolları uçakla ilgili bir şey de olabilirdi. Biz bunların hepsini olasılıkları, çünkü aslında astroloji mantıklı, tutarlı olasılıkları tahmin etmek aracı aslına bakarsanız.
Bize hemen